Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte yeni bir abone videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Şimdi videolar sık sık gelmeye devam edecek. Bugün abone videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bir günde, bir haftada, bir ayda nasıl 1000 abone yapılır? Bugün onu göstereceğim arkadaşlar. Zorlarsanız, uğraşırsanız 1000 abone yaparsınız. Hemen şimdi geçelim videomuza. Chrome'a giriyoruz buradan. Buraya sosyal medya asistanı. Evet, çıktı, yazıyoruz. Evet, ilk baştakine tıklıyoruz. Buradan kayıt olup girerek puan kasarak abone şey yapabilirsiniz. Abone getirtirebilirsiniz. Şimdi buradan kullanıcı adı falan ben geri hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamıza girdik. Buradan nasıl şimdi kanalınızı eklerseniz onu göstereceğim. Buradan menüye tıklayıp sitenizi, sayfanızı ekleyin. Bu kısma tıklıyoruz. Buradan her şey var. Bakın arkadaşlar. Burada Facebook sayfa beğeni, YouTube, Facebook durum foto video beğeni falan fistan, burada her şey var. Burada bakın. Burada YouTube bak. YouTube video izletme, YouTube video beğeni, YouTube video yorum. Bizim YouTube abone kanal sayfası. Buraya tıklıyoruz. Buraya kanalınızın linkini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buraya kopyalayıp 10 puan deyip ekleyin diyoruz ve aboneler geliyor arkadaşlar. Şimdi ben bir kanalı ekleyeyim. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi buraya link yapıştır diyoruz ve link bu arkadaşlar. Link de nasıl kopyalanır diyorsanız YouTube kanalınızın sağ üst köşesinde 3 noktaya basıp paylaş deyip oradan bağlantıyı kopyalıyorsunuz ve sayfanız ekleniyor. Şimdi buraya ekleyin kısmına basıyorum. Evet, tebrikler, abone sayfanız başarıyla eklendi. Şimdi her 10 puan yaptık mı bize bir abone, 1000 abone, bir abone, 1000 abone demişim. Bir abone, bir abone. Şimdi bizim 26 puan var. Bu 2 abone oluyor. Şimdi puan nasıl arttırılır onu göstereceğim. Buradan puan arttırın. Burada bakın her şey YouTube video beğeni. Biz YouTube video beğeni seçelim. Burada şimdi giriş yapımı girmez. Buradan başka hangisi var? Instagram foto beğeni var. Bakın. Şimdi beğenin diyorum buradan.
Giriyor Instagram'a. Buradan bunu beğendik. Şimdi sayfadan çıkıyoruz. Instagram sayfasını henüz beğenmediniz. Gene bakalım. Beğen diyoruz. Bu da olmuyor arkadaşlar. Neyse, bende sorun var herhalde arkadaşlar. Siz buradan puan arttırabilirsiniz. Bakın burada her türlü şeyler var. Bakın. Video beğeni. Bir de bunu deneyelim. Benim de telefonda sorun var herhalde. Burada giriş yapınız dedim. Evet, şimdi beğen diyorum. Bakalım olacak mı? Sizde muhtemelen olur arkadaşlar. Evet, şimdi videoyu beğeneceğiz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kaliteli bir sunucu tanıttım. Sizler de bana destek vermek isterseniz like ve yorum atabilirsiniz. İyi seyirler.
Beğeniyoruz. Çıkıyoruz şimdi. Bakın arkadaşlar, sorun var benim. Buradan beğenip size artık kaç puan evet, siz beğeniyorsunuz 20 puan, 20 puan, 20 puan. Benim şeyde sorun var, olmuyor. Bakın. Siz buradan puanlarınızı arttırabilirsiniz. Ve her türlü çeşit var. Facebook sayfa beğeni, Facebook yorum ekle, Facebook paylaşım, Twitter takipçi, Google haritalar. Bu ne, bunu bilmiyorum. YouTube video beğeni, YouTube yorum ekle falan fistan her şey var. Burada bakın. Bende şey var, ondan olmuyor herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar. Size nasıl abone kazanırsınız onu gösterdim. Siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 100 like gelir mi arkadaşlar? Bence gelir. Ben size güveniyorum. Böyle videolar daha istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Ve bildirimleri de açın. Artık her günde videolar gelmeyebilir. 2 günde, 3 günde videolar gelmeye devam edecek. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beklemede kalın. Bay bay.